Evet, bugün bu videoda bu sefer cehenneme gideceğiz. Evet, alışık olmadığımız bir nokta ama başarmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Diğer delikten ineceğiz biz. Şimdi ben o Eater of Worlds kestim zaten. O videoyu ya bundan önce paylaşacağım ya da sonra. Önce bir ganimetleri göstereyim. Ben de tam olarak bakmadım aslında. Scar Bomb var. Bunu bilmiyorum ama şunu biliyorum. Çok bu ne oluyor? Ben bununla bir deney yapacağım. Şunu yaptım, tamam mı? Dakika, şunu bir öldüreceğim. Tamam. Diyelim ki ben bunu gireceğim. Şunu gireceğim. Tamam mı? Ben bunu burada yaptım. Sorun olur mu? Olmuyor, tamam ya, bunları artık çöpe atabilirim. Bir diğer soru. Bu şey yok edilebiliyor mu? Galiba hayır. O zaman hmm, tamam. Başka bir şey. Cidden ya, başka bir şey yok mu? Bu arada o şeylerden çıkmıştı. İşte o madenlerden. Neyse. Ben burada cehenneme kadar kazdım bir. Tamam mı? Ama yani yeteceğini düşünmüyorum bu. Nokta bayağı büyük bir şey. Tamam. Haritada göstereyim. Bir saniye, gördüğünüz gibi. Şurada mı? Yuvası kötü oldu benim karşılaşmam. Şurada da işte cehenneme inmiştim ama öldürdüm hızlıca. Buradaki yaratıklar bu arada harbiden bayağı güçlü oluyorlar. Bilmiyorsanız oyunu. Ya da oyunu bilip de oraya o yaratıkları görmediyseniz. Garip garip mor bir şey atıyorlardı. Ama ben lava öldüm. <laughs> Yaratıklar değil ama lava öldüm. Bu arada yaratıkları savaştım. Canımın çeyreğini götürebildim. Ama çok güçlüler.
Bir saniye. Tamam. Şimdi orayı yerini değiştirdim. Ama işte oranın ne kadar zor olduğundan bahsedeceğim. Yani oraya geçmek için tecrübeli olmanız lazım. Bir karakterinizin gelişmesi lazım. Ben bu halimle geçer miyim bilmiyorum. Hop şöyle geçelim. Bu arada o lavlı alan en sıkıntılısı. Sesini kısıyorum onu biraz. Neyse hadi bakalım. O yaratıklarla karşılaşacağız. Ama ölme ihtimalimiz var. Hatta ihtimal değil, muhtemelen. Heh, tamam gidiyormuşuz. Şuraya, he, şu slime var. Hı. Tamam şu şurada. Yok, saçımı değiştirmeyeceğim şimdilik.
Şöyle. Ben niye yanıyorum? Ben lava değmedim. Ben nerede yandım? Oradaki o basamaklar mıydı? Anlamadım. Demek ki o zaman oraya, oradayken altımıza blok koymamız gerekiyor. Aslında orada bir yerde durdu. Anlamadım. Normalde o şeyle ilgili bir şeyse orada bir yandan da iyileşmem gerekiyordu. Neyse bir daha gelelim bari. Yapacak başka bir şey yok. Tamam hemencik şöyle. Hı. Neyse oraya gidene kadar olabildiğince az hasar almamız lazım. Şöyle. Hı. Tamam. Oha, oradaki şey neydi? Birazcık sesim kaldım, sessiz kaldım ama neyse. Hadi bakalım. Şöyle. Niye ölmüyorsun? Hı. Şöyle. Hı. Ama var ya orada aslında bayağı iyi şeyler vardı.
Bir dakika bir dakika. Oradaki o lav dökülen gibi bir yer vardı ya ama o arka taraftaydı ya. Anlayamadım. Muhtemelen o zeminden kaynaklı. Bu arada ben burayı kazarken hem kazma süresi daha uzun olduğu için hem de etrafı dikkatli bir biçimde keşfettiğim için daha uzundu. Sürmüştü burayı keşfetmek. E ben bu örümcekleri yok etmiştim. Niye geri geldiniz? Ve bende zaten şey var. Akrofobya. Akrofobya miydi neydi? Akrofobya mıydı? Yandım. Tamam anladım. Zemindenmiş. Tamam şunu şöyle yapalım. Hı. Onun için anahtar mı gerekiyor lan? Hey. Ya. Neyse ben bir şey anladım. Orası için hazır değil. Zaten duvarlar falan da yanıyor. Yani oraya giderce gidersek ölürüz. Neyse. Keşif yapacağız o zaman. Şöyle selamun aleyküm. O zaman bir sonraki hedefimiz bir dahaki boss. Birazcık mermi de aldım şöyle. Hadi bakalım acaba bir sonraki boss ne olacak? Muhtemelen Queen Bee olur. Bir de bilmem ya.
Karşımıza hangi boss çıkarsa olur muhtemelen. Hmm. Hmm. Olmaz. Hayır bakalım şöyle. Ha, tamam. Neyse ya, bir şey olmaz. Yani de sonra gideriz artık. Zaten oradaki boss Wall of Flesh'ti yani. Zaten orada şey değil mi ya? Oyunun hard moddan önceki son boss'u. Öyle oluyordu evet. Yanlışlıkla yere falan mı attım ben? Ya yine o şeyi almış. Şunu şöyle bir aldım. Hı. Bu arada o anahtar nasıl yapılıyor? Onu anlamadım. Neyse. İlerleyince görürüz belki. Hatta burada işimize yarayan bir şey yok. Hop şöyle arkadan. Hmm. <laughs> Yani orada zıplamasa ölmeyecek. Ama cidden bakın orada bizim güçlenmemiz gerekiyor. Yani de bayağı bir. Yoksa bizim oraya gidip ele geçirip dönmemiz imkansız. Tamam. Buradan sonrasına gitmişim. Şöyle. Hı. Tamam. Ne oldu zombi? Bana yetişemezsin. Hadi bakalım. Üf. Hadi yarasa. Gel in. Heh tamam.
Şu vazoyu kırak. Ne çıktı ya onun için, için, içinden? Hell free oku gelmiş. Hmm, orayı cidden anlamadım ben. Ama ineceğim. Tekrardan gireceğim oraya. O şunlar ha tamam. Tekrar tekrar gideceğim oraya. Oradan bir şey elde edene kadar. Ama neyse. Oraya için bir hazırlık yapmam gerekiyor ve o, o bir sonraki.